Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ekibimden Kaan, Sedat ve ben varım bugün. Bugün yeni gelen etkinliğe bir bakacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ona göre. Haydi videoya geçelim.
Hadi bismillah abi. İnşallah her şeyi çıkarırız.
Yeni etkinlik honor, yine honor olarak yapmışlar da.
Ferhat abi askeri dur abi. Ferhat abi açmadan önce söyleyeyim. Askeri sandığa gir abi, bir kötü şansını at.
Abi bir günün ilkini bas Ferdi abi.
Ne yapayım? Onu bastım ya.
Yani askeri
Günün ilkini bir bas abi.
Onu bastım da.
Tam bir daha şu beleşleri kullanak abi. Onları. Abi bak buradan alacağımız her şeyi bir alalım. Sonra öbür avuga gidelim. Elimizde ne var bir bakalım.
Ferhat abi. Dur.
3 3 tekli oldu. Bir onlu basayım ya. 3 tekli bir onlu. Bu ne lan, hiçbir şey atmadı.
Oo.
Ha, baş attı. Baş attı çok kötü ya. Bir daha vur abi bir onunla.
2
Bir tek. Güzel güzel. İyidir.
Abi benim totemimi yapsana.
2 3.
Abi iki tek bir on. Bir.
<clears throat>
Ay mini attı. Lan bir şey attı sandım, mini attı. İyidir. Abi her bir şey attığında çık abi buradan, tekrar aç burayı. Bak bir şey verecek bak. Zaniş dayımın şeyine gitsin burada. Vur abi onluyu. Hissettim bir şey atacak bak. İyidir. M7'nin şeylerini atıyor.
Ferhat abi abi askeri
Zaten abi şu solda şey var bak. Bir söylesene. Aha destansı
Ana
Destansı attı.
aldık vallahi. Abi
Güneşin yargıcı
çok
solda bak
seti.
güzeldi.
200 diye bir şey yazıyor. O neymiş baksana bir.
Ne Kaan?
Kapat abi. O neymiş bakalım bir.
Şu mu?
Bak gizemli sandık diyor. O neymiş?
Ha, buradakileri veriyor işte.
Aa bunu atarsa. He buradan bir şey random atıyor. Güzel güzel abi kapat.
Yo bu sandığı bak. Ferhat abi dinler misin abi beni?
200'ü tamamlayınca açıyorsun işte ya. Biliyorum Kaan. Kaan diyorum Sedat.
Aynen 200 tamamlayınca açıyor.
Ferhat abi benim totemimi dinleyebilir misin?
Ne ya?
Abi buradan çıkıyorsun.
Bir dakika. Bir dakika Sedat. 3 tekli bir onlu vuracağım.
Tamam.
Tamam ya da 2 tekli bir onlu yapayım. Hı, kask mı verdi?
Popülerlik verdi abi. Parayla neler alınabiliyor abi baksana bir. Ne kadar lazım para bize? Ona bakalım. O 900 400 M7.
Evet çok pahalı.
Abi 10K UC'yi bir burada yiyelim. Yani 10K kalana kadar. Kalan AUG'a döneriz. AUG'u çekebilirsek çekeriz.
Ha Sedat şimdi söyle Sedat.
Çekemezseydik yapacak bir şey yok artık.
Seni dinliyorum.
Abi askeri sandığa gir. Kötü şansını at. Klasik part abi. Bir tane klasik aç. Bir kendini 3 ol 3 tekli bir onlu yap.
Kapat abi burayı. Öbür abi ortadaki.
İki tekli bir onlu yapsın.
Çık abi buradan. Ferdi abi çık buradan. Yanlış yerdesin.
Hı.
Ortadaki sandıklardan ha en aşağıdaki abi. Askeri sandık. Burada BP'yi göm abi. Birazcık.
Aynen.
Geç abi direkt buraya. Geçit çek. Geç var bak abi sağdan geç ya. Hızlı hızlı vur abi burada tüm BP'yi.
Evet,
Yeter lan parayı da neyse 100 bine kadar düşüreyim.
Beleş demiş.
Ha. Yok onu ben kullanacağım onun için.
Tamam abi, şimdi bir de çok güzel.
Ha,
Klasik sandık kaç tane varmış ki bende?
Var abi bir tane var.
9.
9 tane biriktir de abi. Bir tane onlu vururuz ya.
Aynen aynen onu bulmamız lazım abi.
Buradan biriksin.
Ferhat abi yok mu diyar
Şuradan girelim.
Abi kapat burayı.
çıkması?
Ha dur oradan al abi aynen. Doğru doğru. Bir buz verse harbiden çok güzel olur.
Bir de başta çıkar ya.
8 oldu ya.
Heh,
Tüh, 2 tane daha lazım.
Buz diyar çıkar.
Neyse. Devam.
İki tane çıkar abi şimdi bulursun bir yere.
benim çıkar.
Direkt 1 2 3
Bak.
Vur.
bastım.
Bir şey geldi hissettim.
Ana çok
Tamam.
Full kart geldi.
Abi buradan çık AUG'a gir bir tane onlu vur verecek bak.
olmadı.
İçimden çok pis geldi bak. AUG bir şey atacak abi AUG. Bak vallahi içimden çok pis geldi. Şu an var ya kalbim güm güm bak bir şey verecek. Allah bak bak ben biliyorum.
Ana!
Ben biliyorum parça buradan devam et. 2-3 10 daha vur bak çıkacak. Hissediyorum bak 2-3 tane parça çeksek kârdır.
Tek.
Baş attı.
Ana.
Tamam çık çık. Şansı yedik abi buradaki. <laughs> Bir tane aldım mı toplayacağım buradan.
Dur lan bir onlu daha basacağım.
Olmadı abi yok.
Vermedi. Yok yok çık çık Ferda bak.
Yok.
Günün ilkini de basayım.
<laughs> Güzel.
Tek at.
Dur lan bir onlu daha.
Hadi bir onlu da.
<laughs> Abi yeter.
Yok.
Ucunda.
57.
Bir onlu da şurayı yukarı 50'liyek bak.
<clears throat>
Yukarıyı tek baş şeyleri 50'liyek bak. Bir tane daha aha ne çıktı güzel. Bir tane daha vur abi ondan. 9 tane verir hadi oğlum. Ver direkt tamam. Tamam yukarısı 48. 2 tane tekli vur abi.
Ay şu yukarıdan iki parçamız olsun. Direkt onlu yapıştırdı Ferda valla.
İyi materyal
Malzeme
Ona malzeme çıktı.
verdi.
çok iyi.
Çok iyi. Çok
Tamam. Buradan dönüştür abi. İki tane parçamız garanti dursun burada. Aa üç tane olacak. Vur abi bir tane daha onlu. Çok güzel, bir tane daha aldık.
süper.
Tamam şu an üç tane var abi. AUG'u çekebiliyoruz diye biliyorum üç taneyle.
3 parçacık oldu mu ki? He aynen.
Üç parçacık aynen oldu abi.
Ki.
Çok çabuk yaptık lan. AUG ne kadarmış abi?
Aynen AUG
Bak aa.
3.
Aynen AUG 3 parça. Evet evet.
AUG alayım ya.
AUG'u mu alacaksın, set mi alacaksın abi buradan? AUG alacaksın mı?
Avu al. Avu al gitsin abi.
Çok güzel abi bu AUG. Vallahi bak. Alev AUG.
Kaan çok iyi. Tamam abi.
Valla beleşten bak abi ben dedim. <laughs> Beleşten AUG'u çektik. 4K UC'ye AUG'u aldık.
Ya,
Kim almış 4K UC'ye AUG'u?
Tamam şimdi o dursun.
Devam ki.
Şuradan devam ki aynen.
bizim
Bizim hedefimiz bura
Abi bir
bizim M7'yi almamız
zaten.
tek bir onur.
lazım. <clears throat>
Bir tek.
Basıyor gibi yap. Bastım onu.
Aynen. Şak.
Aha paraşüt mü verdi?
Paraşüt verdi.
Ha paraşüt verdi.
4x verdi. 7x verdi.
Güzel. Güzel güzel.
Bu paraşüt bu arada cidden çok güzel. Çok beğendim ben.
Ejder'in gözü paraşütü.
Solu 200. Solu 200'ler miyiz ki? Molly verdi.
Mola.
Molly'yi ben de çıkarttım.
Mola.
Yok buradakini çıkarttım.
Ne oldu?
AUG'dakini çıkarttım ben.
Bir onlu daha. Gene mini
Bakalım.
Mini
verdi ya.
Aa mini
verdi gene, o dönüşecek paraya. Paraya dönüşüyor galiba.
mini part
Bir para.
38.
Oo 38 para.
çok iyi, çok iyi, çok güzel.
Çok iyi vallahi 38 para abi.
Kaan 5 Molotov
Molotov
Moli kaça?
çıktı, Molotov
geldi, bir daha o dönüşecek. O da 38'e dönüşüyor.
15.
O 15 mi yani?
15.
Aa.
Bu arada destansı verirse 50 paracıya dönüşüyor abi.
Ne?
50 paracık çok iyi vallahi.
Şimdi bunlardan bir.
Aha vallahi aldık.
Aa çok güzel.
Ay!
M7'yi aldık.
Evet aldık.
Vallahi aldık abi M7'yi.
<laughs> Vallahi aldık.
Çok güzel abi.
<laughs>
Hissediyordum abi bak çıkacağını biliyordum.
Tamam.
Of.
Çok güzel.
Çok güzel abi bu M762.
Şuna bak ya. Harbi harbi tamam.
Çok çok güzel.
Aynen o geldi. Devamı gelsin.
Abi bir iki onu daha bırak çıkalım buradan sonra.
Devamı gelsin. Ne çıkmaz lan? At mat var burada, bir sürü bir şeyler var.
Ya oğlum burayı fullleyelim bak şurayı.
Devam.
Solu fullleyek madem ha aynen.
El bombası da geldi.
Bomba güzel.
Ha bombayı da aldı.
Ah bacağım.
Tekne kaldı abi. Bir şey. Destansı kaldı.
Bir set kaldı. Set kaldı şu an. Setler kaldı. Her şeyi attı, setler kaldı.
Ha,
Abi sol 5 3 kaldı.
Aha çantayı aldık.
Aa çanta.
Şeyi aldık.
aa çanta çanta.
Palayı da aldık. Çantayı da aldık.
Vallahi mis gibi oynuyoruz ha.
Çok iyi.
Abi tek bir kask kaldı ya. Bir kask. Kaskı da evet kask.
Hadi oğlum.
Yine el bombası verdi.
Bombayı bir daha verdi. Güzel, o 15 paraya
Kask da bomba.
Kaça?
dönüşecek. 15 paracık.
15 olsun.
15 15.
İyi, 15 paracık da çok iyi.
Aha, deşeğini de
Aha
O
aldık.
vallahi emoji de attı.
hareket aldı.
He.
Emojiyi de aldık. O da güzel. Hadi lan.
Abi açılıyor. Sona doğru açıldı bak.
Bunu diyor. Ah.
Başlattı. Abi sol taraf fullendi mi? Baksana bir.
Yok, 197 oldu.
Aha 3 tane tekli vur.
Ha.
3 tane tekli vur. Neyse 3 tane tekli vur.
Devam etti.
Şu an bir şey atacak abi oradan. Galiba bir şey mi atacak?
Aynen, orayı kırdıracağız.
Ne atacak? Hadi bismillah.
Aa, sen seçebiliyorsun herhalde.
Ver oğlum bir... Yok abi o random
Yok lan.
Yok.
veriyor.
Oyla.
Ya.
Oyna da abi. Hissettim bak.
Ne çıkacak sizce?
Bir şey o sarılardan bir şey verecek.
Hadi herkes fikrini alayım.
Evet. Abi dur. Ferhat abi basma.
Sarılardan bir şey verecek.
Basma abi. Abi basma.
He.
<clears throat> Onu en son açalım. Bak dediğimi yap.
Tamam lan.
Aa harbiden onu en son açalım abi.
Tamam, en son açak. Hadi devam.
Belki setleri atarsa. Belki seti verir. Seti verirse patlarım burada var ya, çok mutlu olurum.
He ya.
Başlatıyor. Abi M7'yi yükselteceğiz mi direkt?
Bilmiyorum ki Kaan. Yani şu an
M7'nin eklentileri falan da oluyor. Çok iyi ya.
İşte.
çok bir şeyimiz kalmadı da. Gene palayı verdi.
Ha, parçaya dönüştü.
Falan 30-40 paraya dönüşür ya.
Evet.
30 iyi.
Oo çok iyi.
Oo çok
500 para yaptık abi. 6, 12, 18. 3 tane daha onu vurma hakkımız var.
rahat yaptık.
Gene pala verdi.
Abi bir pal daha verdi.
Aa çok güzel.
Çok güzel. Güzel güzel pala iyidir ya. Çanta manta versin bir de var ya.
Pala iyidir.
30.
Üf, patlarım burada.
5 tane verse pala çok iyidir.
Ah. Baş attı.
Hiç çok.
Son 600.
Son milyonlu Ferdi abi hadi.
Çok.
Ah lan.
Hiçbir şey gelmedi. Neyse kalan dursun.
Şimdi tekle.
557.
Abi.
Oo, 900 lan set.
Şimdi. Abi bence açık kullanak bunu. Ne vereceğini bilmiyoruz çünkü. Açık kullanak. Parayı açık da kullanalım. Ne dersin? Malzeme varsa malzeme çekelim buradan ya.
Hadi oyluyorum.
Malzeme iyidir.
3, 2, 1, oyla.
Seti versin patlarım.
Ağzına tüküreyim.
Hayır ya, bu ne ya?
Ya.
Emoji ne lan?
Ya bu ne Allah rızası için? Allah'ın aşkına bu nedir ya?
Vere vere emoji mi verdin? Şuradan bir motosiklet verseydin. Üstteki kırmızılardan vereydin.
Ama sen motor alabiliyorsun abi.
Şu an evet alabiliyor da Sedat. Amacımız motor değildi işte. Şuradan neye almam lazımmış?
Sen çok sağ ol.
Abi motoru almayak. Bence parayı kullanma abi. Parayı kullanma bence. Daha sonra belki bir daha ucu atarsan.
Motor da alabiliyorum, şunu da alabiliyor.
Abi kask alabilirsin mi?
Kaskı da alabilirim.
Kask alabilirsin mi?
Abi bence şu an hiçbir şey alma. Hiçbir şey alma. Daha sonra belki ucuya atarsan kullanırsın burayı. Biriktirip birazcık daha setmet alırsın.
Parça alabiliyor mu? Oo.
30 tane alıyorsun.
Abi alma alma alma.
Oo.
Alma bence.
27.
Çok abi çok büyük.
3 parçacığa dönüşüyor. Bence de çok şey değil.
İki. Abi şu an bir şey vereceğim sana. Tüyo vereceğim. Bir 7800 UC'ye sol tarafı bir daha fulleme hakkın var.
Abi. Abi bir atölyeye girsene.
Emojiler neymiş bu?
Oha.
O ne lan?
Vay babam. Vay anam. Bu nedir lu?
Mükemmel.
Şunu şöyle alalım.
<laughs> Zenginlik böyle bir şey işte.
Azrail geldi abi.
Öbürü nerede? Yeni gelen şu.
Abi sen <clears throat>
Kuzulfa. Bu ne abi ya? Valla. Destan set verse bir de daha iyiydi yani.
Aynen, bence de daha iyiydi. Çok da bir şey
atölyeye girsene abi.
Fatih'te.
yokmuş.
Abi paraşüt yukarıdaydı.
Envanteri aç abi ilk bir.
Paraşüt.
Yukarıdaydı abi, nasıl oldu?
Paraşüt kullanan paraşüt bayağı iyi. En üsttedir, en üsttedir.
Paraşüt hani nerede lan?
Mor çünkü. En üsttedir.
Ha şu.
Ha bak sağda Honor yazıyor.
Evet şimdi.
Heh. Uf.
He?
Çok da iyi değilmiş ya.
Abi şu eline bir M762 bini al ya. Bir M762'ni bir.
Aynen. Ona şu kıyafet neymiş? Bu da buymuş.
Kötü ya. O kadar da güzel değil. Abi bak buna bence ne yakışır biliyor musun?
Ya.
Sol alttaki morlu set
Film ismi ne biliyor musun?
Ne?
yakışır. Üf, üf, üf.
Mini'nin şunu takalım artık.
Tak tak. Auga tak abi ilk. Aug önemli.
Palaya şunu takalım.
Of of. Anam babam bu ne be?
Avgı da taktık.
Aha. Önemli olan reis geldi ya.
Of, şuna bak ya.
M760.
Kar avuğa hiç uğraşmadık, fark ettin mi?
Uf.
He.
Harbiden he, 20K UC çok karlı oldu abi.
Çok kolay çıktı.
20K UC. Çok karlı harcadık.
Oo, 24 tane de parçacık varmış.
Abi 3 malzeme, 5 malzeme var.
Ferhat abi geliştirebiliyor mu?
Veya şey
Avu M7'ye baksana abi.
Avgu değil abi, M7'ye bas abi, M7 çok güzel.
Dur. Evet, M7 bayağı iyi duruyor.
Yeter.
Şey.
55 tane oda kartı mı? Yuh.
He, o var.
Ne yaptın abi? Milattan beridir onları mı biriktiriyorsun?
Çantası.
Abi bak buna bu uymadı. Bak ben sana bir set uyduracağım şimdi abi. Gir setlerine. Bak bir uyduracağım buna bir set.
Abi şu yeni çıkan ses. Şu yeni çıkan sesi giysin abi.
Abi bak ne giy biliyor musun? Bak sol altta bir tane guild yazıyor. Ya onu giy ya da sağ üstteki Honor'u giy. Ona bir tek onlar uyar. Veya mavi mumya giyebilirsin. Çok uyumlu olur mavi, mavi çantayla.
Abi.
Abo çok iyi oldu Ferdi abi.
Oo.
Oo, aynen, harbiden ölümcül
Görüşürüz.
Elindeki M7
oldu. Aha, full set oldu.
çıkartma Ferdi.
At.
M7'yi geliştirelim abi. Gir atölyene. Laboratuvar.
Peki size şimdi sürpriz göstereceğim.
Abo. Mevcut. Ne göstereceksin abi? Tam M4'ü mü? Fulledin mi abi? Aa, oo.
Öyleyse.
7 seviye.
Üf. Abi kaç malzeme vardı fullemeden?
Zafer anı.
Ben biliyordum ki. Ben biliyordum abi.
5 kaldı.
Söylediydim abi.
Aynen Sedo sen biliyordun.
Abi bu maçta bunu tak.
M762 ne oluyor?
M7'yi kaç seviye yapabiliyoruz?
Vay, ikisini de seçebiliyorum.
Abi bu beyazını kullanma. Mavisi mavisi. Seçebiliyorsun abi aynen.
Güzel. Öldü.
Özel öldürme efekti. Yukarı çıkart abi.
2 5. Gelişmiş surete geliyor aynen.
Gelişmiş surete kadar alabiliyorsun.
Ölüm duyurusuna 4 tane istiyor.
2, 4, 3, 7, 9, 4 tane malzeme lazım abi sana.
Alamıyor. 9 tane. Aynen 4 tane daha.
Şimdi geliştirme istersen beklet veya sen bilirsin.
Bence.
Çünkü geliştirmek bir işe yaramayacak. Abi son görüşünü yapsana bir.
Gelişmiş surette ne alabiliyor? Bakalım. Aa, şunlar hep açılmış. Nişangah ağzı.
Onlar hep verdi. Scope verdim baksana be abi.
4x var.
Aha 4x vermiş.
2x lazer.
2x vermiş. Holo var.
3'ü verseydi tüh.
Lazeri atmış bak bakayım.
Tutamaklardan da dikeyi vermiş. Şeyi vermiş.
Wow, tutamakların çoğunu vermiş zaten.
Dikey.
Öbürünü kullanmıyor zaten.
Aynen.
Şarjörden hiçbir şey vermemiş dürzü.
Abi ölüm duyurusuna bakalım mı?
Abi değer.
Ölüm duyurusu çok mükemmel.
4.
Vurma efekti nasıl acaba? Şu.
Of kör ediyor lan.
Son görünüş. Yağma sandığı.
Zafer anı neymiş? Bak bakayım abi. Oo. O kadar da şey gerekli değil bu arada.
Hmm.
Çok kötüymüş.
Çok da kötü değil de.
Beğendim.
AUG'a bakalım bir de. Bu AUG bayağı güzel ya.
Avuk teşhis.
Özel öldürme efekti, gelişmiş suret.
Da AUG yerine bence şimdi M7'yi yükseltelim. M7 çok güzel. İlk M7'yi yükseltek bence.
Bundan bize bir şey çıkmış mı? Hiçbir şey atmamış lan.
Yok abi
Bir tane
Yok.
bundan direkt AUG'u çektik çıktık.
dikey atmış.
Hiçbir şey atmadı.
Dikey atmış bize.
Ha dikey atmış bir.
O da en güzelini atmış.
Aradan şöyle bir hediye vermiş.
Dikey.
Aynen.
Ölüm duyurusu.
Abi bunun
Oğlum Vural Özü
Bunun vurma
ölüm duyurusu mükemmel ya.
falan kaçta çıkarttı?
efekti çok güzel ya.
Haberin var mı senin?
Ölüm duyurusuyla vurma efekti.
Abi dur onları karıştırma şimdi Sedat abi.
Aynen. Çok güzel.
Videodan sonra konuşuruz.
En iyi çıkaran en iyi çıkaran biziz arkadaş. Kim ne derse desin.
Abi bunu abi 8K UC'ye o sol taraf bir tur daha fulleme hakkı veriyor sana oyun. Belki hem paracık çıkar yükselir hem şey olur. Hı. Hesapladım şu anda.
Ve
77.
13 defa daha açarsan 13 defa daha açarsan şey oluyorsun.
evet.
Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın.